Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. İmanımız, dinimiz, ahlakımız korunsun diye ya da tehlikeye maruz kalmasın diye dikkat edilecek şeyleri sıraladığımızda diyoruz ki en dikkat edilecek birinci şey şeytanın ve cinlerin kafirliği, Allah'tan uzaklaşmayı, şirin göstereceği ve bizim ayak kaymamıza neden olacak işlerden uzak durmamız gerekiyor. Dine hafif bakan, dinle eğlenebilen, dinle bağı uzak olanlardan fiziki bağlantımızı uzak tutmamız gerekiyor. Din, Kur'an ve mukaddesatı ikna etmek, onun yanlışını düzeltmek nedeniyle bile olsa tartışmadan uzak tutmamız lazım. Tartıştığımız Kur'an, tartıştığımız herhangi bir mukaddes değerimiz bizim gözümüzde bile yıpranabilir. Bu da dine karşı bile bile kendi kuyumuzu kazmamız demektir. Apartmandan, iş yerinden, ortamdan, şehirden hicret etmeye hazır olmalıyız dinimiz uğruna şüphesiz. Emri bil maruf ve nehy anil münkeri Allah'ın emirlerinden biri olarak göreceğiz. Yani benim dinime göre yanlış yapılırken ben tepki gösteririm. Bu bu demektir yıpratıcı unsur olarak mesela basın, medya, resim, heykel gözümüzde dini değerleri zayıflatıyorsa eğer ki öyle yapıyor muhakkak bizim bundan uzak durmamız kendimizi, çoluk çocuğumuzu, evimizi koruyor olmamız lazım. Dünyaya meyletmek afetin başlangıcıdır. Buna dikkat etmek lazım. Dünyaya meyletmek ne demektir? Yani dünyevi ihtiyaçlarımızı tapınmak için değil, ihtiyaç görmek için elde edeceğiz. Daha fazlası bir tür meyledip yön değiştirmek olabilir ve alimlerden uzak kalmayacağız. Çünkü alimlerden uzak kalınca cahiller ve cahillik başımıza bela olabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.